Arkadaşlar selam. Bugün tekrardan G4 Skins'deyiz. Gördüğünüz üzere bugün 2500 dolarlık bakiyemiz var. Bugün sizlerle sadece farm kasası açacağız arkadaşlar. Fakat öncelikle şunu bir söyleyeyim. Promosyon kodu kısmına gelip buraya Zepon kodunu girerseniz arkadaşlar ilk kez siteye girişinizde bir tane bedavadan kasa alırsınız. Ayrıca her para yükleyişinizde %5'lik bonusun sahibi olursunuz. Bu bedava şey de bu arkadaşlar, kasa. Gelip mesela bundan 5 kişinin açtığını varsayalım şöyle. Bakalım kaç tane güzel drop geliyormuş. Bu arada hani içinden çok pahalı itemler de var. Yani onları da çıkarabilirsiniz bayağı şanslı olursanız. Fakat kanka genelde böyle 40 cent 50 cent falan bedavadan geliyor yani, onu söyleyeyim. Burada kaç geldi? Mesela birisine 60 cent gitti kanka. Bir kere daha açalım şöyle. Yani falan filan falan filan. Birazcık fail oldu orası ama yine de beyler beleş beleştir gelip alabilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bizim biliyorsunuz bir tane Goldstone Reis vardı. Bir dakika, bir yeni şey mi gelmiş? Bu yeni galiba ama siktir edin abi, boş ver. Bizim Goldstone Reis vardı biliyorsunuz. Nerede bu Goldstone Reis? Bundan koyalım kanka bir 10 tane. Bir de kanka sonra 2 tane şu %10 Luxury'den koyacağım. Hatta 3 tane oldu koydum. Geleceğim bunu özel diyeceğim. Üçlü Banderbog gireceğim arkadaşlar. Botlarımız geldi. Biliyorsunuz abi Banderbog bizim olayımız. Seviyoruz yani Banderbog'u. Yapma be. <laughs> Amına koyayım, direkt bize attı. Yavaşe. Bu arada arkadaşlar bu bakiye benim değil, onu da söyleyeyim. Yani gerçek bakiye oynamıyoruz burada. Zaten bunu da her video söylüyorum. O siktir. Güzel, tamam. Eyvallah eyvallah. Şu an ortadaki adam önde, bak siktiri git. Biz de aynısını çektik. Şu an bizden bir bıçak önde adam. Bir tane bıçak çıkarması lazım bizi geçmesi için. Onun sikeyim. Skadoodle Gold geldi. Yapma be. Burayı vereceğiz galiba. Yapma oğlum. Ortaya güzel bıçak at işte ya. Hadi. Ne olursun ya. Vallahi beyler bilmiyorum. Şu %10 Luxury'den belki çıkarır bir şey de yani. Bageciyiz. Abi adam oğlum Arnold ne yapıyor? Arnold'u galiba Real Madrid'de transfer oldu ya. Çektikçe çekiyor kanka. Beyler bu arada fark bir tane M4'e düştü. Az siktir lan. Hadi be çek bir şeyler oğlum ya. Allah bu savaşı almam lazım. Çok fena peyliyor arkadaşlar. Onun sikeyim. Tamam güzel güzel güzel. Çok güzel çok güzel. Tamam çok güzel. Oğlum çok iyi oldu la bu. Az siktir ya. Sondan da bir şey çekmeyelim. Hadi oğlum benim, çekmeyelim bir şey. Eyvallah site. Oğlum çok fena aldık bu arada. Çok fena peyledi arkadaşlar. Onun sikeyim 3700 mü? Oğlum 600'e girdik la biz. Ah siktir. Beyler ne biçim peyledi la o. Ananı avradını. Tamam Goldstone'dan alacağımızı aldık şimdi. Ne var daha burada farm? Şundan koyacağım. Farm değil. Hani farm olup olması çok sikim değil şu anda. Böyle koyacağım yani. Şunlardan koyalım kanka. Luxury'den koyalım. Geç'ten koyalım. Bilyoner'den koyalım. Bunlar farmda hatırlıyorum. Birazcık kasaları arttırak ve girek bence şöyle. Gelelim bunu özel diyelim. Üçlü Banderbog gireceğim yine. Evet dostlar botlarımız geldi. Trent'le Henry geldi. Thierry Henry. Valla Trent demin iyi çekti beyler. Arnold yani.
Kötü başlangıç. O siktir. Ne diyorsun ya? Bu skin'i Battle Scared olduğu için tanıyamadım arkadaşlar. Yoksa pahalı olduğunu biliyorum fakat BS'si geldi, o yüzden tanıyamadım çok fazla. Buradan bir şey gelmedi maalesef. En pahalısı da bize gitmiş amına koyayım. Wonderbox açıyoruz ya, en pahalısı da bize gitsin. Ananı bak. Oğlum skinlerin BS'si geliyor diye tanıyamıyorum lan. Siktir git ya. Ulen be. Windmill, windmill for it. Buradan da bize attı amına koyayım. Anasını sattım yine. Şeyi bak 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 bak. Orospuya bak. Sikimin kafatası ya. İnanılmaz amına koyayım. Beyler burayı vereceğiz gibi geldi. Vallahi vereceğiz gibi geldi. Baksana şuna. Ya köpek gibi çekiyorlar ya. Pardon, çekiyorum. Daha doğrusu. Yani buradan da bir şey çıkaramadılar. Vallahi beyler ya, bazen çok iyi veriyor. Çok fena katlıyorsunuz. Bazen de böyle oluyor. Ya her sitede olduğu gibi arkadaşlar yani. Artık alıştık. Sıkıntı yok o yüzden. Bu arada en sağdaki çekti bir şeyler ya yine de. Baksana şuna. Verdik. Sıkıntı yok. Bakalım kaç vermiş, kaç paylemiş. Bir de bonustan ne verecek? O da önemli. Oğlum 1900 vermiş lan. Kötü vermiş aslında bir önceki battle'a göre ama. Evet, bonustan da Worm God geldi kanka. Factory'ni bir de. Kaç dolar bu? 4 dolara 3 dolar 21 centmiş kanka. Eyvallah eyvallah. Şimdi arkadaşlar ne yapsak ne etsek. Ha, bundan koyacağım, beğendim. 3 tane bundan atacağım. Angel koyacağım 2 tane. Mysterious, sonra Nuclear, Chase, Windmill, bir de Luxury koyacağım. Bir de kanka Luxury 3 yapacağım. Geleceğim bunu özel diyeceğim. Hatta bak bir tane daha art atarak Luxury'den dörtlü Banderbox gireceğim kanka. Hadi bakalım amına. Vallahi arkadaşlar burayı almak birazcık mucize olur gibi geldi. Bakalım. Güzel başlangıç bu arada. Eyvallah. Oo, üçüncü USPS çok pahalı. Yani üçüncü Unreal'ini çıkarttı. Güzel. Bu da güzel. Oğlum yalnız iyi gidiyoruz ha. Harbi iyi gidiyoruz amına koyayım. Bize yine atmadı bir şey. Tamam. Tamam tamam sensin. Götten gidersin. Falan filan. Oo, Henry. Oğlum bu arada Thierry Henry gerçekten iyi bot ya. Ya topçuluk kadar var botluğu kanka. Öyle diyeyim size. Oradan anlayın yani. Çakın mevzuyu. Yani burası kötü. Onun sikeyim ne? Bunlar nasıl bu kadar pahalı? Ready Dipet. Oy! Amına koyayım. Oğlum şu an kim önde? Sayamadım ki. Acaba ben önde miyim lan şu an? Değilim gibi geldi ya. Niyeyse değilim gibi geldi. Bakalım beyler, buradan belli olur ya her şey. Özellikle buralardan falan. Umarım alırız ya. Çünkü çok fena peyler burası belli yani.
Haydi bakalım oğlum. Kötü. <coughs> Bakın farm olduğu nasıl belli bu High Rotus'un. Güzel, şu an öne geçtik bence. Bence şu an Banderbog'da öndeyiz yani. Hadi be oğlum, ananı satayım ya, yapma be. Pahalı çıkarttık anasını siktim şeyini. Hadi be oğlum ya, bize atma amına kodumun çocuğu. Bütün umutlar gitti arkadaşlar. Buradan kazanamayız artık yani. Baksana hala bana atıyor. AP Silk Tiger. Ananın Tiger'ı. Şerefsiz köpek ya. Ulan be. Ulan be. Eş eş eş. Aynen aynen. Amına kodumun salağı. Bak bir de sondaki 4 luxury boş geçti kanka. Bir tek bana attı. Oğlum var ya, onu atmasa alıyorduk ha direkt. Oğlum peylemeye bak lan. Ha siktir. Gerçi bizim ilk battle daha fazla peyledi değil mi? Orası 3700 peylemişti. Burası daha az peyledi. Oğlum şunu bana alsana işte bonus olarak ya. Gitti. Jerry'e daha fazla bonus verdi amına kodumun salağı. Arkadaşlar battle'larımız bence bu kadar kafi. Abi gelip buraya para atarsanız belli miktarda seviye kasası açabilirsiniz arkadaşlar. Gelip bunu 6 seviye yaptığınızda 19 saatte bir açabiliyorsunuz bu kasayı. Güzel droplar verdi bak mesela bir tane kasa verdi bedavadan. Güzel bir kasa, pahalı bir kasa, bak 1,5 dolar kasa verdi kanka. Geleceğim şimdi bunu bedavadan açacağım amına koyayım. O yüzden bu arada çok fazla bir miktar değil 6 level olması. O yüzden gelip attığınız skin aynısını çekip 30 gün boyunca level kasası açabilirsiniz. Bakın mesela 2,5 dolar geldi bedavadan kanka. Bu devirde kim kime verir kanka bu kadar parayı amına koyayım yani öyle düşünün. Bu arada attığınız skin'i direkt aynısını veya yakın bir değerini mağazadan kasa açmadan alabiliyorsunuz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Özellikle birazcık bonus biriktirirseniz abi direkt çektiğiniz skin'in aynısını alabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Burada 3 tane Pay by Skins var. Oradan en mantıklı olanla atarsınız abi artık skininizi. Mesela bakın ben bunu atsam mesela burası en mantıklısı. Evet dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.